Herkese merhaba. Her ay farklı bir konu ele alacağımız animasyonumuzun birinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün majör depresyon yaşayan Ahmet'in hikayesini dinleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Ahmet. yirmi yaşındayım. Size yaşadığım olaylardan bahsetmek istiyorum. Bundan iki yıl önce majör depresyon tanısı aldım. O zamanlar bir şeylerin yanlış gittiğini seziyordum ama böyle bir sonuç beklemiyordum. Çok karamsardım. Her zaman hayatımla alakalı kötü düşüncelere kapılırdım. Sabahları yataktan çıkmak için bir motivasyonum yoktu. İleriye dönük hedeflerim yoktu. Başıma gelen olayları olduğundan daha çok olumsuzlaştırıp insanları kendimden uzaklaştırıyordum. Kendimi hep çok yalnız hissediyordum. Sanki beni kimse anlamıyordu. Derslerimde başarım azaldı. Çalışmak da istemiyordum. Hayatımdaki kötü olaylar yetmezmiş gibi bir de derslerin ağırlığını kaldıramıyordum. Artık yemek yemek bile istemiyordum. Hayattan hiç zevk alamıyordum. Ve bunu üzülerek söyleyeceğim ki aklımdan kendime zarar verme fikri bile geçmişti. Ama şansım bir gün yaver gitti ve Ayşe ile konuştum. Ve Ayşe bana,
Seni çok iyi anlıyorum. Yaşadıklarını ben de daha önce deneyimledim. Yapman gereken tek şey bir profesyonelden yardım almak. Yaşadıklarının gelip geçici olduğunu unutma. Her şey çok daha güzel olacak.
doktora gitmeye başladığımdan beri hayatım daha olumlu gitmeye başladı. İlaçlarım bana iyi geliyordu. Artık okula gitmek istiyordum. Arkadaşlarımla zaman geçirmek beni mutlu ediyordu. Aslında hiç yalnız olmadığımı anlamıştım. Eğer siz de böyle problemleriniz olduğunu düşünüyorsanız yardım almaktan çekinmeyin.